Şahısları adına Kocaeli Milletvekili Sayın Azize Sibel Gönül. Buyurunuz efendim. Süreniz 5 dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan 111 sıra sayılı Toprak Koruma ve Arazi Kullanımı Kanunu'nda değişiklik yapılması hakkında kanun ve diğer kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin ikinci maddesi üzerinde şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bildiğiniz gibi hızlı nüfus artışı çok sayıda sosyoekonomik ve politik sorunlara neden olmasının yanında yanlış arazi kullanımına ve toprak kayıpları nedeniyle ekonomimize ve kalkınmamıza önemli etkileri olan sorunlar da ortaya koymuştur. Ülkemizde toprakların korunması ile ilgili tedbirlerin yetersizliği ve arazilerin kullanımı konusunda yanlışlıkların olması nedeniyle toprağın korunmasını, geliştirilmesini ve çevre öncelikli sürdürülebilir kalkınma ilkesine uygun olarak arazi kullanımını hedefleyen, kısaca tüm unsurlarıyla kapsayan Toprak Kullanımı ve Arazi Kullanımı Kanunu çıkarılmıştır. Amaç toprağın doğal ve yapay yollarla kaybını, niteliklerini yitirmesini engelleyerek korumasını, geliştirilmesini sürdürülebilir kalkınma ilkesine uygun olarak planlı arazi kullanımını sağlayacak usul ve esasları belirlemektir. Bu yasa ile 3 planlama getirilmiş. Bir arazi kullanım planlaması, 2 tarımsal amaçlı arazi kullanım plan ve projeleri, 3 toprak koruma projelerinin hazırlanması. Arazi kullanımında genellikle uyuşmazlıklar ortaya çıktığından ve birbiriyle rekabete giren arazi kullanımlarını uyumlaştırma olanakları çok çeşitli nedenlere bağlı olarak gitgide azaldığından kapsamlı ve bütüncül planlama, başka bir deyişle yüksek düzey bakış açısı, stratejik planlama, yani bu kanun yaşamsal bir önem taşımaktadır. Bu tür çalışmalarda sosyal, ekonomik, kültürel ve çevresel amaçları geliştirebilmek üzere strateji belirleme, belirsizlikleri ve riskleri kabul eden ve bunlara cevap veren esnek bir yaklaşım sergileme, çıkarların uyumlaştırılması sürecini temel almak gerekir. Şimdi bu kanuna baktığımız zaman şu anda konuştuğumuz ikinci maddeye ek olarak 11.10.2004 tarihinden önce gerekli izinlerin alınmasında tarım dışı amaçlı kullanıma açılmış bulunan arazilerin tarımsal bütünlüğü bozulmuyor ise ibaresi eklenerek yeniden düzenlenmiştir. Değerli arkadaşlar, bu kanunla ilgili sadece bir düzenlemeyle ilgili bir ilimizde yapılan bir fabrika ile ilgili kanunu oraya endekslemek çok yanlış. Bakın elimde Bir Bakanlar Kurulu prensip kararı var. Yerin işletilmesiyle ilgili şirketine ait oraya izin veren, yani bizim 2002 döneminde verilmiş bir şey var. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Sadece bir alandaki yere endeslemek doğru değil. Bununla ilgili sanayi yapılarının yoğun olduğu Trakya bölgesinde tutun, benim kendi seçim bölgesi olan Kocaeli'nden tutun, Türkiye'nin çok çeşitli bölgelerinde bu tür ruhsat ve izinle ilgili sıkıntıları olan yerler var. Bunların bir çözüme ulaşması ve 11.10.2004 tarihinden öncesiyle ilgili olarak çözüme ulaştırılması ve bundan sonraki kanunda da bu şekilde devam etmesine inanıyoruz. Ama bir de şuna inanıyoruz değil mi? Dünya gittikçe küçülüyor. Canlıların yaşayabileceği başka bir gezegende yok, keşfedilmedi. Çok uzun yıllar boyunca belki bu dünyada yaşayacağız. Toprağın tahribi, ekolojik değerlerin bozulması sadece bir ülkeyi değil, tüm dünyayı tehdit ettiğini de hepimiz inanıyoruz. Bu tür toprak tahribi tehditlerini önlemek amacıyla bu kanuna ihtiyaç duyulmuştur ve bu kanunun milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Ben bu duygularla yüce heyeti saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Gönül.